Merhaba. Bugün bir insanlaşma eylemi olan iletişimden bahsetmek istiyorum. İletişimin teorik, kitabi, bilimsel bir takım yönlerini ele alacak değilim. Çünkü Google'dan iletişim yazdığınız zaman binlerce iletişim makalesi zaten karşınıza çıkacaktır. İşte kaynak, hedef, kaynakla hedef arasında veri alışverişi, işte bunun iletişim oluşu gibi kitabi bir takım tanımlar, kavramlar, terimler bugünkü videomuzun konusunu oluşturmayacak. İletişimin göz ardı edilen, daha çok dikkatlerden kaçan yönlerini ben ele almak istiyorum. Bilindiği üzere iletişim çocuklukla, hatta bebeklikle başlar. Daha da öncesi vardır. İletişim anne karnında başlar. Bebeğin anne karnındaki sağa sola hareketi, tekme atışı dahi bir iletişim çabasıdır. İletişim bir insanlaşma sürecidir. Yani ne kadar iyi iletişim kurarsak o kadar insanlaşabiliriz. İletişim bir lüks değildir. İletişim olsa da olur, olmasa da olur bir metot değil. İletişim bizim yaratılışımıza, tabiatımıza ve doğamıza en uygun düşen bir şekilde yapılmalıdır. Yani insan, insani bir iletişime ihtiyaç duyar. Sadece iletişimde bulunduğumuz insanları kastetmiyorum. İyi bir iletişime her şeyden önce iletişim kuran kişinin ihtiyacı vardır. Biz iletişimi sadece karşımızdaki insanlar bağlamında ele alıyoruz. Karşımızdaki insanlar açısından önemini dikkate alıyoruz. Oysa iletişim en çok iletişimde bulunan kişiyle ilgili bir süreçtir. Ne kadar iyi iletişim kurarsak ruhumuz o oranda nasiplenecektir. Ne kadar kötü, ne kadar insanlıktan uzak bir iletişimi tercih edersek ruhumuzun hissesi yine ona göre olacaktır.
Ruhla beden, yani bedenimizin bir takım eylemleri ki konuşmak da buna dahildir, karşılıklı etkileşim halindedir. Yani iletişim ruhumuzu biçimlendirmektedir. İletişim sadece anlaşmak, meramımızı anlatmak, uzlaşmak için gerekli değildir. Eğer iletişimin tek önemi bu olsaydı yazarak dahi anlaşabilirdik. Hiç konuşmazdık, yazardık, verirdik, okurdu ve anlardı. Bakın, iletişim her şeyden önce iletişimde bulunan kişinin ruhuna hitap eder. Ruhunu şekillendirir, biçimlendirir. Ne kadar sıcak, ne kadar empatik, ne kadar insani bir iletişim kurarsak ruhumuz o oranda olgunlaşır, o oranda gelişir, o oranda şekillenir. İletişim ruhumuzu şekillendirir. İletişimdeki her bozulma ruhumuzu, psikolojimizi, kişiliğimizi de bozar. Bugün ruhunda, kişiliğinde, yaklaşımında bozulma ortaya çıkmış milyonlarca insanın bu noktaya gelişi tamamen iletişimindeki bozulmayla alakalıdır. İletişimdeki bozulmamızın altında duygularımızın belirleyici olması ve iletişimin öneminin bu anlattığım yönünün farkında olmayışımızın çok ciddi bir rolü vardır. Yani iletişimi sadece başkaları için önemli zannediyoruz. Haliyle başkaları için önemli olduğunu zannettiğimiz bir yaklaşıma gereken özeni çok fazla gösteremiyoruz. Hani kendimiz açısından da önemli olduğunu bilsek, bu konuda bir farkındalık kazansak iletişime daha çok dikkat edebiliriz. Bu yönde daha yüksek bir motivasyon duyabiliriz. Ama iletişimin her şeyden önce kendimize faydası ya da zararı olan bir metot olduğunu bilmeyişimiz, iletişimi sadece başkaları için önemli algılayışımız, iletişim konusuna gereken önemi vermemizi etkiliyor. Vermemizi zorlaştırıyor. Bir de iletişimin altında duyguların belirleyici olması. Yani bizim iletişimimizin temel bir takım standartları yok. Tamamen duygularımızdan alıyor kaynağını. Kendimizi iyi hissettiğimiz zaman ortaya daha farklı bir iletişim çıkıyor. Gergin, stresli olduğumuzda yahut kendimizi iyi hissetmediğimizde, uygun bir psikolojik ruh hali içine girmediğimizde iletişimimiz hemen etkileniyor, hemen bozuluyor. 5 dakika önce güler yüz gösterdiğimiz insana 5 dakika sonra gergin, katı, Tepeden bakıcı, üst perdeden konuşucu bir üslupla yaklaşabiliyoruz. Bu tutarsızlığı da getiriyor. Tutarsızlık hem insan ilişkilerini bozmakta hem de ruhumuza ekstradan bir stres faktörü olarak yüklenmektedir. Yani tutarsız davranan her insan aynı zamanda ruhsal yapısının da tutarsız olmasının altyapısını oluşturmaktadır. Bakın burada da yine zarar gören kendimiziz. Tutarsız bir iletişimden tabii ki karşımızdaki muhataplar etkileniyor ama her şeyden önce psikolojimiz etkileniyor. İletişimimizin altında duyguların olması, iletişimimizi kalıcı, standart bir takım ilkelerin değil, duyguların belirlemesi iletişimde tutarsızlığa sebep oluyor. Bu da ruhsal yapımızın, psikolojimizin tutarsız olmasını, psikolojimizin gelgitlerle, kırılganlıklarla, çabucak değişkenlik göstermesiyle kendini ortaya koyan, bunlarla karakterize edilen bir yapının gelişmesine yol açıyor. Velhasıl kelam, iletişimimizi ilkelerimizin üzerine bina etmeliyiz. Duygularımız ne olursa olsun ben karşıma gelen her insanla şu kalıpta iletişim kuracağım. Bu benim prensibim demeliyiz. Bu anlayışı bu yönde hareket ede ede içselleştirmeliyiz. O zaman iletişimimizi duygular asla bozamayacaktır. Duygularımızdaki dalgalanma, duygularımızdaki geliş ve gidişler iletişimimizi etkileyemeyecektir. İletişim duygulardan etkilenmeyeceği için standart bir hüviyet kazanacaktır. İletişim standartlaştığında duygumuz, psikolojimiz ve kişiliğimiz de bir standarda ve bir kalıba oturacaktır. Aksi halde tutarsız, kaprisli, kompleksli, kibirli, baktığınız zaman koskoca cüssesi olan ama ruhu çocuk kalmış bireyler toplumu haline geleceğiz maalesef. İkincisi, iletişim ruhu olgunlaştırır. Nitelikli iletişim tabii ki kastettiğim. İçinde saygı, sevgi, güler yüz, empati barındıran her iletişim hem kendi ruhumuzu hem karşıdaki muhatap olduğumuz insanların ruhunu olgunlaştırır. Maalesef ruhu olgunlaşmamış, bedenen gelişmiş ancak ruhu çocuk kalmış binlerce insanla dolu bir toplumda yaşıyoruz. Kimin 5 dakika önce, 5 dakika sonra nasıl davranacağını öngöremiyoruz. Hiç ummadığımız yerde tersleniyoruz. Hiç ummadığımız yerde kırılabiliyoruz, incinebiliyoruz. Bunların çoğaldığını, sürekli bunlara maruz kaldığınızı bir düşünsenize.
Güvensiz, sevginin öldüğü, saygının kalmadığı, yüzlerin asabileştiği, gerildiği, asık suratlı insanlarla dolu, selam verdiğiniz zaman dahi alamayacak hale gelmiş patolojik ruh ve kişilik ve mizaç yapısıyla kendini ortaya koyan nice sıkıntılı bireyler ortaya çıkıyor maalesef. Arkadaşlar, iletişim, doğru iletişim insan kalmanın anahtarıdır. Hem insan olmamız hem de insan kalmamız, çünkü insan olmakla bitmiyor, insan kalmak da önemli. Hem insanlaşmamız hem de kazandığımız insanlığı korumamız, insan kalmamız nitelikli bir iletişimle mümkün. İletişimin niteliği bozulduğunda kişiliğimizin, psikolojimizin de niteliği bozulacaktır. Psikolojimizdeki bozulma, kişiliklerimizdeki deformasyonun artması, insan ilişkilerindeki bozulma, iletişimdeki bozulmadan asla bağımsız değil. Tamamen paralel seyretmekte. Biri diğerinin zorunlu bir sonucu. Onun için seminerlerde falan verildiği üzere kitabi bir takım tanımlamalar, işte iletişimde kaynak vardır, hedef vardır, işte arada veri aktarılır falan. Bunların önemi yok. İletişim teknik bir mesele değil. İletişim tamamen bir anlayış, felsefe, erdem meselesi. Bakışımızla kaç insanı incitiyoruz akşama kadar. Sorulan soruya yeterince cevap vermeyerek, geçiştirerek kaç insanın hevesini kursağında bırakarak örselenmesine yol açıyoruz. Bunu bir gün, iki gün, üç gün değil, yıllarca yaptığınızı bir düşünsenize. Bunların ruhumuza olan yansımalarını. Çünkü siz asık suratlı, ters, asabi bir iletişim yaklaşımı içine girdikçe ruhunuzu da bir kalıba sokuyorsunuz. Onu da kalıplaştırıyorsunuz. Onu da o yönde şekillendiriyorsunuz, dönüştürüyorsunuz. Zamanla ortaya çocuğuna karşı, eşine karşı da öyle davranmaktan kendini alıkoyamayan, yüzünün feri sönmüş, gülümsemeden eser kalmamış, bir tornadan çıkmış, aynı fabrikadan çıkmış, mekanik, ruhsuz, gergin, Asabi, stresli, sürekli sıkılan ama niçin sıkıldığını bilemeyen, bunu evine, çocuğuna da yansıtan, sorulduğu zaman da elimde değil diye açıklayan milyonlarca insanın ortaya çıkmasına sebep oluyoruz. Bu bir bulaşıcı hastalık gibi örnek alma yoluyla o bana böyle davrandıysa ben de öyle davranacağım ve benzeri reaksiyonlarla maalesef bir salgın gibi birçok insana da bulaşmakta. Çocuğumuza bu şekilde örnek olmaktayız. Dikkat edin, belli mesleklerin belli davranış kalıpları vardır. Mesela bir hakim. Hemen kafamıza bir yapı, bir anlayış şekillenir. Biz bir hakim, doktor, öğretmen olduğumuz zaman o meslekteki insanların çoğunun içine girdiği o kalıba girmek zorunda mıyız? Kendi özgün kişiliğimizi muhafaza ederek o mesleği icra edemez miyiz? Yapabiliriz. Ama yapmıyoruz. Onun için dikkat edin. Standart bir polis tipolojisi vardır. Kalıplaşmış bir hakim savcı yaklaşımı vardır. İşte bunun en büyük bedelini o kişiler, o mesleğin mensupları ödemektedir. Bunun en büyük bedelini onlar ödüyor. Çünkü mesai saati boyunca o kalıba giren özgün yapısını, doğasına en uygun insancıl iletişim vasıflarını terk edip o kalıba girdiğiniz zaman bu üzerine